Merhaba arkadaşlar, bugün sanat etkinliği yapacağız. Çocukların oyun oynama gereksinimini karşılayabilmek için günlük eğitim programı kapsamında farklı türlerde farklı kazanımlara hizmet edecek çeşitli oyun oynama fırsatları sunmak mümkün olduğunca önemlidir. Yapılandırılmış oyun etkinliklerine baktığımızda çocukların gelişimsel ilerlemelerini desteklemek amacıyla kuralları başkası tarafından belirlenmiş oyun etkinliklerine küçük veya büyük gruplarda katılımını sağlayan oyunlardır. Matematik eğitimi çocuğun bilişsel gelişimine katkı sağlayarak çocuklarda matematiğe karşı olumlu bir tutum kazandırmak, çocukların önceden getirdikleri kavramsal bilgilerle yeni bilgiler arasında bağ kurmasına yardımcı olmak, matematiksel kavramların neden ve nasıl kullanıldığını anlamaya yardımcı olmak amacını taşımaktadır. Hareket etkinliği çocukların motor gelişimlerinin desteklenmesi ve hareket becerilerinin kazandırılması amacıyla ele alınabileceği gibi geçiş etkinliği olarak da uygulanabilir. Bu durumda yapılacak çalışmalar için etkinlik planı hazırlanmasına ve bunların günlük eğitim akışına yazılmasına gerek yoktur. Hareket etkinliği için ayrı bir plan yapabilirsiniz. Fakat bunu geçiş etkinliği olarak kullanıyorsanız ayrı bir plan yapmanıza gerek yoktur. Öncelikle biraz alan gezilerinden bahsedelim. Alan gezileri çocukların araştırma, problem çözme ve olayı yerinde gözlemleme yolu ile doğrudan ve anlamlı öğrenme gereksinimlerini karşılama amacını taşımaktadır. Evet, bir daire oluşturdum. Aynı şekilde bu şekilde verirsiniz çocuğa. Böyle kes-, kesmesi daha kolay olacaktır. Aynı zamanda keserken sohbet edersiniz. Elimdeki bir daire. Elindekinin adı ne? Hangi şekil bu? Bunun sivri köşesi var mı? Gibi sohbet edebilirsiniz çocukla. Hangi renk dairelerin gibi sohbet edilebilir.